Merhabalar efendim. Bu videomuzda sizlere gerçek Gaziantep baklavasının hamurunu uygulamalı olarak tarif edeceğiz. bir kilo sert buğday unu, dört adet yumurta, on gram tuz, buğday nişastası yufkamızı açmak için tuzumuzu suya döküyoruz, suda eritiyoruz. Yumurtamızı hemen hafifçe çırpıyoruz, çok değil. Yumurtamızı boşaltıyoruz, suyumuzu da boşaltıyoruz. Unumuzu karıştırıyoruz. Hamurumuzu yoğurduk. Şu anda üzerine nemli bir bez atarak dinlenmeye alıyoruz. Ortalama elli gram olacak şekilde eşit olarak yumaklar halinde kesiyoruz. Kesmiş olduğumuz bezeleri elimizde şu anda iyice bastıraraktan açmaya hazırlıyoruz. Pazılarımız hazır. Bir dahaki videomuzda yufka nasıl açılır onu göstereceğiz. Merhabalar efendim. Bu videomuzda size baklava yufkasının nasıl açıldığını göstereceğiz. Hazırladığımız pazılarımız önümüzde. Her birinin arasına bir miktar nişasta atıyoruz ve üzerine bastırıyoruz. Tabi ortasını ezmememiz lazım. Merdanemizde biraz büyütüyoruz. Yeterince büyüttükten sonra yufkaları tek tek oklavamıza sarıyoruz. Yeniden yayıyoruz. Her kata nişasta atıyoruz. Nişastaların eşit olarak atılması lazım. En önemli şey nişasta. Nişastayı aldığınızda hızlı bir şekilde atmanız lazım. Nişastanın hamurun üzerine top olarak düşmemesi lazım. Hamurun üzerine böyle parça parça düşerse o hamuru yırtabilir. Gördüğünüz gibi bakın nişasta tozuyor. Tozutarak atılması gerekiyor. Oklavaya sıkı bir şekilde sarılması gerekiyor. Arada boşluk olmayacak. Hamurumuzu böyle büyütmeye gayret ediyoruz. Şimdi tepsimize yüzlük atacağız. Açtığımız hamuru şimdi tepsimize yüzlük atacağız. Açtığımız hamuru tepsinin üzerine getiriyoruz.
İçerisinden en ince yufkayı seçiyoruz. En düzgün yufkayı seçtikten sonra bunu belirledik. Buna nişan atıyoruz. Bu baklavanın en üstüne gelecek bu yufka. Yufka o kadar incelecek ki altındaki yazının okunabilmesi lazım. Şimdi tepsi büyüklüğünde yufkamızı böyle kesiyoruz. Bu yufkalarımızı tepsilerimize döşeyeceğiz. Bir sonraki videomuzda baklava yapımını göstereceğiz. Merhabalar efendim. Bu videomuzda baklava yapımını göstereceğiz. Şu anda tepsiye göre kesmiş olduğumuz yüzlüğümüzü oklavaya saracağız. Hatırlarsanız bir nişan atmıştık. O nişanı şu anda tepsinin en üzerine getireceğiz. En düzgün ve güzel yufkamız. Tepsimizi tereyağla tabanını güzel bir şekilde yağlıyoruz. Yüzlüğümüzden bir kat tabana atıyoruz. Yufkalarımızı parça halinde tepsimize eşit olarak döşüyoruz. Uçları dışarıya gelecek. Sebebine gelince kaymağımızı çaldığımızda tepsinin kenarlarına çıplak olarak kaymak gelmesin. Her kata yağ atıyoruz. Baklavanın tamamı kırk kat civarında oluyor. Alt yufkamızı döşedik. Şimdi sıra kaymak çalmaya geldi. Hazırladığımız süt ve irmikten yaptığımız kaymağımızı tepsimize yatıracağız. Kaymağımızı eşit olarak yatırdık. Sıra fıstık atımına geldi. Birinci sınıf boz ağaçtan ham toplanmış Antep fıstığı. İlk önce ince çekilmiş olanı atıyoruz. Sonra biraz daha pirinç dediğimiz, biraz daha iri çekilmiş Antep fıstığını baklavamıza atıyoruz. Şimdi üst döşemesine geçtik. Tepsimizi döşedik. Şimdi sıra yüzlük atmaya geldi. Her kata yağ atıyoruz ki fırında güzel kabarsın. Şimdi dilimlemeye geçiyoruz.
Dilimleri eşit ve düzgün bir şekilde ve dibine kadar iyice kesilmesi gerekiyor. Şimdi tereyağımızı baklavamıza veriyoruz. Mekik dilim yapıyoruz. Biraz daha yağını tamamlıyoruz tepsimizin ve şu anda fırına verilmeye hazır. Baklavamızı önceden ısıtılmış olan iki yüz ile iki yüz yirmi derece arasındaki fırına atıyoruz ve ortalama kırk dakika civarında pişiriyoruz. Bugün özellikle ev hanımlarının çok merak edip sordukları baklavaya şerbet soğuk mu verilir, sıcak mı verilir? Bu soruyu cevaplayacağız. Gördüğünüz gibi derecemiz içerisinde yüz on iki derecede şerbetimiz kaynıyor. Şerbetimiz hem kaynar, baklavamız da fırından hemen yeni çıktı, sıcak. Hiç bekletmeden şerbetimizi veriyoruz. Şerbetimizi verdiğimizde baklavamız fokur fokur kaynıyor. Şerbeti aldığında neredeyse dans ediyor. Baklava şerbetlemede birkaç etken var. Özellikle yufkanın ince açılması gerekir. Fırında da kararında pişmesi gerekir. Şerbeti de kararında olursa tamam. Ama yufkası kalın olursa, fırında da iyi pişmezse şerbetini verdiğinizde sıcak şerbeti o hamur olur. En önemli konu şerbet ölçüsüdür. Şerbet ölçüsünü de açıklamada belirteceğim.